Merhaba arkadaşlar, yeni bir Mimari Facialar serisiyle karşınızdayım. Bu içeriğimizde sadece Türkiye'den değil Avrupa'dan da yurt dışından da örneklerimiz olacak. Faciaları da kıyaslamış olacağız ülkemizde de. Yani diyeceğiz ki bizim ülkemizde var, yurt dışında da varmış falan diyeceğiz. Hani bunların bazılarına güleceğiz, bazılarına bu kadar da olmaz falan diyeceğiz. Hadi o zaman yavaştan başlayalım. O zaman ilk görselimiz gelsin. Şimdi bu 2022'den 2023'e geçmişiz gibi. Hani yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Yıkılmadık, ayaktayız. Öyle yaşamaya çalışıyoruz çok şükür.
Köşkte mi yaşıyorsun?
Yok, 1+1. Ama yetiyor çok şükür.
Yani bunu görünce o geldi aklıma. <laughs> O zaman bunu geçelim. Şimdi burada da bir yere ait değilsindir ama hani uyum sağlamaya çalışıyorsundur. Bu onun gibi olmuş. Süpürgeliği öyle gelişi güzel uydurmaya çalışmışlar. Olmamış tabii, yapacak bir şey yok. O zaman diğer görselimize geçelim. Bu çok iyi ya. Burada doğayla inatlaşıyoruz. Onun resmi var burada. Hani burnu dik bir mazgal. Buradan geçebilmeniz için benim seviyeme çıkmanız lazım diyor. Yoksa çalışmam diyor. Ya bunlardan da her şehirde rastlıyoruz zaten. Özellikle yapıldığını düşünüyorum artık. Hemen hemen her şehrimizin altyapı sorunu var maalesef. Yani birçok şeyi yapıyormuş gibi yaptığımız için. Yani burada da park yaptık, ağaç diktik, oyun alanları, yürüyüş yolu, her şeyi tamam. Altyapı yok. Niye doğayla inatlaşıyoruz yani, anlamıyorum. O zaman geçelim bunu da. <laughs> Bu efsane olmuş ya. Doğa sever insanlar olarak ağaçlara çok büyük önem veriyoruz tabi. Bu tuvaleti de zaten ağaç kullansın diye yapmışlar. İster ayakta ister oturarak seçenek sunmuşlar yani ağaca. Ya da burada insanlara mesaj mı veriyorsunuz hepiniz odunsunuz falan diye. Yani bir şey yapmak için yapmayın, işlevi olsun arkadaş. Hadi ağacı koruyorsun tamam da pisuvarı kaldır, onun yerine lavaboyu koy. Yani daha işlevsel, daha kullanışlı bir hale getir bari. Hani bunu nasıl kullanacağız insanlar olarak? O zaman geçelim bunu da sıradaki. Bu çok iyi, hakikaten efsane. Burada bir çocuk parkı görüyorsunuz. Kaydırak sacdan yapılmış, metalden. Tabi güneşin alnında da ısınacak bu. Cayır cayır yanacak. İşte yukarıdan çocuğu veriyorsunuz, aşağıdan başka bir çocuk geliyor böyle kıpkırmızı. Aa, bu benim çocuk değil falan yani. Ne kadar saçma işler yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Yani çocuk kızartma olur burada kayacağım diye.
Yani gerçekten yapılmaz yani. 30 50 derece 60 dereceyi buluyor. Yani bunu çocuklar, hangi çocuk, hangi zihniyet yani nasıl olacak bu? Yani yanıyorlar, vallahi billahi yanıyorlar ya.
Hayret bir şey. Neyse geçelim bunu da. Yani burada da suya dokunabilirsiniz ama sabuna dokunamazsınız. Onun gibi bir çalışma olmuş. Ya bunu sağa ya da sola niye kaydırmıyorsunuz? Yani amacınız ne yani? Hiçbir işlevselliği yok. Bunu da geçelim. Burada da harika bir yangın merdiveni görüyoruz. Ölümlerden ölüm beğen yangın merdiveni. Hani yanarak mı ölmek istersiniz, atlayarak mı ölmek istersiniz? Seçenek sunmuşlar, tercih sunmuşlar. Çok başarılı olmuş yani. Gerçekten bravo.
Geçelim bunu da. Ya burada da yine aynı şekilde yangın çıkışı var. Acil çıkış kapısı. Aha duvar örmüşler. Amaç ne yani? Hiç anlam veremedim yani. Yanarak ölsün mü insanlar? Ne olsun istiyorsunuz yani? Hayret bir şey. Neyse geçelim bunu da. Arkadaşlar burada da buzdolabı deyip geçmeyin. Farklı alemlere açılan bir kapı. Çok güzel olmuş ya. İşlevsel olmuş. Çok başarılı yani. O zaman diğer içeriğimize geçelim. Evet, burada da evin reisi bütün iletişimi kesmiş dışarıyla. Kıskanç bir babanın balkonu bu herhalde. Yani bunu görünce o aklıma geliyor. Geçelim o zaman. <laughs> Bu çok iyi ya. Yani burada da boruyu saate göre yapmaları çok böyle tasarımsal bir şey olmuş gerçekten. Birbiriyle uyumlu olmuş. Yani şunu sağ tarafa alamadınız mı? Amacınız ne yani? Ama esprili olmuş yani. Başarılı. Beğendim yani bu çalışmayı. Diğer görselimize geçelim. Yani burada da acil durumlar için yangın söndürme tüpümüz var. Tabii kilitlemişiz. Bununla çok sık karşılaşıyoruz. Yapmayın yani. Böyle şeyler kesinlikle yapmayın. Yani acil bir durumda yandın bittin yani. O zaman sıradaki görselimize geçelim. Yani bu benim gerçekten çok sinirimi bozan bir olay. Birkaç şantiyemde de başıma da geldi bu muhabbet. Yani evyenin yerini ölçü olarak belirtiyorsun. Deliğin nereden açılacağını, kaç santim açılacağını hepsini belirtiyorsun. Yani üst ön yan görünüşlerini, görsellerini hepsini belirtiyorsun. Yani bunu hangi amaçla, hangi gıcıklık yapmaya mı çalışıyorsunuz? Amacınız ne yani? Maalesef bunlarla karşılaşıyoruz. Tabi bu da yurt dışından, Türkiye'den değil. Geçelim o zaman bunu da. Burada da çok başarılı bir tuvaletimiz var. Makamda sıçmak bu herhalde. Yani gayet başarılı. Şurada bir aslan heykeli var. İki tane aslan başı mı var? Şunlar ne böyle? Evet, iki tane aslan başı var. Kartal var. Altın varaklı bir tuvalet. Yani ağanın pokunun üstüne pok olmaz herhalde. Bu onun gibi bir şey olmuş.
Ulan benimle eğlenir misin? Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la?
Gayet başarılı. Geçelim bunu da. Evet, burada da bir üst geçit gibi bir şey görüyorsunuz. Bir yürüyüş yolu var. Maalesef çelik konstrüksiyonu bu şekilde konumlandırmışlar. Geçilemeyen bir geçit yapmışlar buraya da sağ olsunlar. Yani sirkülasyonu çok iyi sağlamışlar burada. Çok başarılı. Buradan hoplayarak, zıplayarak, eğilerek falan geçeceğiz yani. Neyse bunu da geçelim. Burada da yine otopark girişi görüyorsunuz. Elektrik veya telefon panoları kapatmış burayı girişi. Çok başarılı olmuş yani, gerçekten takdir ettim. Yani bu da hakikaten bir facia. Bunu da çok da fazla yorumlayacak bir şey yok. Geçelim bunu da. Evet, sıradaki videoda bir mağaza görüyoruz. Şöyle bir izleyelim. Şimdi burada sıkıntı şu. Yani loft konsept yapmaya çalışıyorlar. Sağdan soldan görüyorlar. Burada da bir loft konseptli mağaza yapmaya çalışmışlar. Çalışmışlar diyorum, gerçekten olmamış. Bence başarısız bir tasarım olmuş. Loft konsept sanayi yapılarının yeniden işlevsellik kazandırılması demektir. İşçilik de kötü burada. Yani hiç beğenmedim. Gerçekten olmamış yani. Neyse geçelim bunu da. Sıradaki görselde de yani para kazanmak zaten zor. Parayı çekmek de zor. Mario gibi sıçrayarak ATM'ye ulaşıyorsun. Öyle para çekebiliyorsun.
Bu da yine hakikaten bir mimari facia olmuş. Nasıl bir bankasınız, nasıl bir kurumsalınız var anlamadım yani. Geçelim. Burada da doğaya açılan bir kapı var. Yani muhtemelen önceden buradan bir merdivenle iniş çıkış vesaire vardı. İptal ettiler muhtemelen. Ondan kaynaklı böyle kaldı bu kapıda. Yani bunun gibi örneklere çok sık karşılaşıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. O zaman bir sonraki görselimize geçelim. <laughs> Burada da çok işlevsel 1+0 bir daire var. Hepsini bir arada yapabildiğiniz. Hazırlıyorsunuz, pişiriyorsunuz, sindiriyorsunuz, yıkanıyorsunuz. Her şey dahil burada. Yani bu Türkiye'de de değil, yurt dışında güzel bir örnek yine. En azından içimiz rahatlasın. Türkiye'de çok sıklıkla karşılaşıyoruz buna. Yurt dışında da varmış böyle bir örneği yani. Yani gerçekten Allah yardımcımız olsun. Hayat pahalılığı yüzünden düştüğümüz hallere bak yani. İnsanoğlu olarak nerelerde yaşamak zorunda kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Geçelim o zaman. Burada da yine yönetmeliğe göre yapmak zorunda olduğumuz bir engelli rampası var. Tabi engelli rampasının önüne kolon koymuşuz. Ne işi var bu kolonun burada? Kaldırın gitsin arkadaş, Allah Allah. Yani engellilere daha fazla engel olmayalım. Kaldıralım bu kolonu. Kökten çözüm yani. O zaman geçelim bunu da sonraki içeriğimize. Burada da engelliler için yapılmış bir tuvalet var yine. Tabi tuvaletin kendisi engel buna. Basamak koymuşlar sağ olsunlar. Yani çok sinir bozucu. Geçelim bunu da. Burada da yine sinir bozucu bir engelli rampası var. Bir yere kadar gidiyor, bir yerden sonra basamakla devam edecek engelli. Tabi çok mantıklı. Bravo yani. Yani bu örnekleri çok sık görüyoruz. Gerçekten hani engelli vatandaşlarımız için ya bu dalga geçmek gibi bir şey bu ya gerçekten. Yani bazı insanların hani empati yeteneği yoktur ya. Hani başına gelmeden anlamazlar. Başlarına gelmedikleri için anlamıyorlar herhalde. Evet, geçelim. Burada da komşuluk ilişkisinin böyle çok üst seviyede olduğu iki bina görüyoruz. Komşular karşılıklı çay içiyorlar, yemek yiyorlar burada. Güzel olmuş yani, çok esprili. Tabii de yani yönetmeliğe göre böyle bir şey izin verilmiyor. Yani bu ayrık nizam, iki tane binadan bahsediyoruz. Bitişik nizam değil. Bunların mutlaka belli bir mesafede çekiliyor olması lazım. Belli bir mesafede ayrık olması lazım. İki kütlenin birbirinin ışığını kesmemesi lazım. Maalesef burada da izin vermişler buna. O zaman geçelim sıradaki içeriğimize. Ya bu bisiklet yolu da engelli parkuru gibi olmuş. Böyle belli bir yoldan sonra atlayarak gideceksin. Engelleri aşarak gideceksin. Ya onun gibi bir şey olmuş bu da. Geçelim o zaman. Yani ben bunu klozet kapaklarında birçok yerde görüyorum. Yani bunu yapmayın. Bu gerçekten hijyenik değil, sağlıklı değil. Ama maalesef dekoratif amaçlı koyuyorsunuz bunları. Ablalar, teyzeler, yapmayın öyle şeyler lütfen. Sağlığınız açısından. Evet, geçelim bunu da. Hani bu hayat pahalılığında muhtemelen yedek istetme olarak kullanacaklar bunu da. Hani üstündeki aşınınca altındakini kullanacaklar herhalde. Ya benim burada gördüğüm şu. Önce merdiveni yaptılar. Merdiveni muhtemelen yanlış hesap yaptılar. Üst kata ulaşmadı. Yani döşemeye ulaştıramadılar. Sonra üstüne yükselterek tekrar yaptılar. Bu onun göstergesi yani. Çok takdir ediyorum. Başarılı olmuş bu da. Geçiyoruz o zaman. Burada da yine çok başarılı bir merdiven örneği görüyoruz. İşte mimarın çizdiği, ustanın anladığı. İşte bu kadar anlayabilmiş sağ olsun ustamız.
Neyse o zaman bunu da geçelim. Burada da çok güzel bir merdiven var aslında. Yani limon kirişli gayet sağlam da duran bir merdiven var. Başarılı bir merdiven olmuş aslında. Ama sıkıntısı şu, kafa payını kurtarmıyor. Yani şuradaki soldaki döşemeden kaynaklı kafa payını kurtarmıyor. Bir sonraki görselde de daha net anlayacağız. Yani buradan çıktın çıktın şuradaki kafa payını kurtarmıyor. Yani bunu yaparken görmüyorsunuz mu? Bu yaparken kalıbı burada çakarken bu burada görünüyor, belli oluyor zaten. Yani bir şeyleri yaparken hesabı kitabı biraz daha sağlam yapmak lazım. Bu da bir facia olmuş gerçekten. Kafa payını kurtarmadıktan sonra bir işlevi yok yani bu merdivenin. Geçelim bunu da. Burada da hadi bakalım hangisi erkek tuvaleti, hangisi bayan tuvaleti. O zaman ben şöyle bir yorum yapayım. Şöyle kapılara bakıyorum. Bayanlar çok fazla tuvaleti kullanmayacağı için sağ tarafın kapısı biraz daha fazla aşınmış. Muhtemelen sağ taraf erkek tuvaleti. Siz de yorum yapabilirsiniz yani hangisi erkek tuvaleti, hangisi bayan tuvaleti diye. O zaman sıradaki görselimize geçelim. <laughs> Burada da yine tuvalet örneği var. Bayanlar tuvaleti tabelasını ters asmışlar. Buradan da giriş, nasıl bir giriş var burada? Giriş de yok burada. Amuda kalkarak mı gireceksin? Onu mu anlatmaya çalıştın? <laughs> Neyse bunu da geçelim. Burada da efsane bir parkomat var. Yani bir de son teknoloji, üstünde böyle güneş paneli falan da var. Hani kendi enerjisini üretebilen, kendi kendine yetebilen, çalışabilen bir parkomat yapmışlar. Ama yolun ortasına yapmışlar. Bu da yine yurt dışından bir facia. O zaman bunu da geçelim. Bu tuvalete bayıldım ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Keyifle sıçarsın burada. Tuvalette çok uzun vakit geçirenler için sıkılmasınlar diye yapmışlar. Çok güzel olmuş. Esprili yani. Keyifli olmuş bu. Başarılı bir tuvalet. O zaman geçelim bunu da. Ya bunu muhtemelen şey için yaptılar. Yani ustalar falan kullansın diye. Geçici olarak yaptılar diye düşünüyorum. <clears throat> Yoksa hiçbir manası yok. Yani burada merdiven sağanlığında tuvaletin ne işi var? Yani başka bir amaç yoktur diye düşünüyorum. Böyle kalmaz, kaldırırlar herhalde inşaat bittikten sonra. O zaman geçelim bunu da. Yani bu girişi görünce aklıma ilk şey geldi. İç Mimarlar Odası'nın amblem logosu gibi geldi. Yani düz ayak bir giriş olduğu için burası muhtemelen burada da su basmasını engellemesi için su basman olarak kullanmışlar bunu da. O şekilde bir şekil vermişler. Kapı da dışa açılıyor. Dış kapı olduğu için. Güzel, yine işlevi var yani, gayet başarılı. Takdir ettim. Sıradaki görselimize bakalım. <laughs> Burada da bu bir üniversite binasıymış arkadaşlar. Bu binada efsane bir bina olmuş. Klozet şeklinde bir bina tasarlamış mimar. Muhtemelen parada anlaşamadılar mimarla. Mimar da dedi ki başlarım yapacağınız işe. <laughs> Alın size bina dedi muhtemelen. Güzel, başarılı olmuş. Geçelim. Bu çok iyi ya. Gerçekten başarılı olmuş bu. Çok güzel bir çalışma. Kendi melodinizi oluşturabilirsiniz burada da. Gerçekten başarılı olmuş bu. Yani çişinizi yapmak hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı herhalde. Sıradaki görselimizde Allah'ım.
Yani bu yurt dışında tabii de bunu Türkiye'de yaptıklarını düşünsene. O işçiyi bulurlar valla, eşek sudan gelinceye kadar döverler yani. Yani bu boya çıkmaz da kaportadan. Yazık günah, <laughs> arabaya yazık etmiş ya. Ya yurt dışında acımıyorlar işte, kural. Park etmemen gereken yere park etmeyeceksin işte. Bu onun göstergesi. Sıradaki görselimize bakalım. Bu da çok içler acısı bir bina. Yani bitişik nizam desem bitişik nizam da değil. Cephesi var bu binanın. Sen nasıl böyle bir şeye izin veriyorsun? Veriyorlar yani, maalesef veriyorlar. Hani yeni yapılan binanın komşu binayı engellemesini geçtim. Burada bildiğin içinden geçiyor yani. Utanmasa içeriye doğru gidecek yani. Binaları birleştirecekler utanmasalar. Geçelim bunu da. Burada da yine kullanılamayan bir yangın panosu var. Yani acil durumlar için kullanamayacağımız bir pano olmuş saçma sapan. Zaten basamak bitmiş. Şurada bitirin bu küpeşteyi. Amacınız ne yani? Bunu da geçelim. Burada da sanayi devriminden önce fore kazık çakma şeklini görüyorsunuz. Bu çok da eğlenceli olmuş ya. Yani şu anki teknolojiyle fore kazık çok rahat çakılıyor da yani Dolmabahçe Sarayı'nı düşünemiyorum. Yani o alana yüzlerce kazık çakıldı. O nasıl çaktılar o teknolojide? O zaman geçelim bunu da. Yani burada da çok enteresan bir pencere görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim işaretlediğim yerden. Yani normalde bitişik nizam yönetmeliğine göre yan cepheden pencere falan açamazsın. <laughs> Burada nasıl bir izin verdiler? İçeride ne yapıyorsunuz siz? Yani bu abimizin nasıl bir ayrıcalığı varsa artık pencereyi açmış buradan. Güzel, güle güle kullansın, ne diyelim. Geçelim o zaman bunu da. Bu harbiden efsane ya. Bu bildiğim facia gerçekten. Ya bu dünyaya kazık çakacağım onun şeyi mi yani? Ne yapmaya çalıştım burada? Yani çok modern bir bina gibi görünüyor da bu yaptıkları gayet amatörce olmuş. Tam bir facia gerçekten. Geçelim bunu da. Ya burada da usta harbiden sanatını konuşturmuş gerçekten. Acemi Birliği'ndeki askerlik anım geldi aklıma. İşte içtima alanındayız. İçtima alınıyor. Yan arkada komutanın biri geldi. İnşaat mühendisi var mı el kaldırsın. İşte bir kişi var, sen gel, kenara ayırıyorlar. İşte mimar var mı? Var. İşte sen gel, kenara ayırıyorlar. Neyse bizi de ayırdılar tabii. İşte nereye gideceğiz komutanım? Duvar öreceksiniz. Direkt bu geldi aklıma şu an. Biz de gittik tabii böyle bir duvar ördük yani. Ne yapalım, biz işçilik yok, bir şey yok. Bizim yaptığımız duvar gibi oldu. Bu oradan geldi aklıma. O da böyle yamuk yumuk olduydu. Çarpık çırpık. Lan yeter artık, duvar örmeye mi geldik buraya falan, böyle alıp alıp koyuyoruz. Ne yapalım yani. Tam amelelik ama eğlenceli günlerdi. Keyifli günlerdi. O yüzden geçelim bunu da. Evet, bu görselde de ne diyor? College of Architecture and Planning diyor. Yani mimarlık ve planlama fakültesi diyor. Çok güzel planlayamamışlar ama olmamış yani. Bu kolejin C'si niye burada arkadaş? Ya muhtemelen tabelayı takan kişi sağdan başladı. Harfi sığdıramadı. Yan tarafa astı yani. Bu da biraz saçma olmuş, düşündürücü olmuş. Neyse geçelim bunu da.
Bu da yine o kolejden mezun olanların tasarladığı bir tasarım herhalde.
Senin okuduğun mektebin koy.
Yani çok başarılı olmuş ya gerçekten. Yani bu saatlere niye bu kadar takılıyorlar? Bu yurt dışında özellikle çok görüyorum ben bunu. Niye bu sağa sola alınamıyor mu bu saat, burada ömürlük mü yani? Burada kalmak zorunda mı? Amaç ne yani? Güzel, esprili olmuş ama yine de işlevini koruyor yine hala. Geçelim bunu da. Burada da çok başarılı bir garaj kapısı var. Şuraya kadar geliyorsunuz arabayla. Ondan sonrası artık arabanın marifetine kalıyor. Geçelim bunu da. Bu bina harika bir bina ya. Gerçekten burada da klima dış ünitelerini görüyorsunuz. Çok güzel bir ahenk oluşturmuşlar. Gayet simetrik şekilde. Yani bunu bu şekilde yapıyorsunuz da gerçekten hani görüntü kirliliği de oluşturuyor bir defa. Bunların bakımı için bak ustayı görüyorsunuz burada, oraya çıkmak zorunda kalıyor. Bir sürü güvenlik tedbiri almak zorunda. Güvenlik zafiyatı da oluşturuyor. Yani bunun yerine gayet güzel çözümler var. Çatıda bütün binayı havalandırma sistemleri kuruluyor. Bu şekilde de çözümleyebilirsiniz. Her birine tek tek maliyet harcayacağınıza aranızda anlaşıp yapılabilirmiş yani. Neyse geçelim bunu da. Burada da sacdan bir müstakil havalandırma bacası yapmışlar sonradan. Sağ olsunlar. Gerçekten facia bence. Buna bir S yapmak, sağdan yukarıya doğru çıkartmak çok zor şeyler değil ya bunlar. Yapılabilir yani. Burada güzel bir Fransız balkon var. Niye öldürüyorsun işlevini? Neyse geçelim bunu da. Bu da sanki ters olmuş ya. Engelli tuvaleti olacak sol tarafta. Kapı solda olacakmış. Pisuvar sağda olacakmış. Ama muhtemelen önünde bir lavabo var ve kapıyı açamadılar oraya doğru. Biz de klozeti değil de pisuvarı kapatalım dediler herhalde. Bu da öyle bir çalışma olmuş. Geçelim bunu da. Bu efsane ya. Bunu çok sık görmüşsünüzdür zaten. Yani bu nasıl bir ustalık faciası? Gerçekten anlam veremiyorum ya. Yani bu bir ustanın ilk işçiliği herhalde. Yani ilk kez bir seramiği eline alıyor, ilk kez yapıyor bunu. Bu muhtemelen ondan kaynaklı yani. Yoksa başka bir açıklaması yok yani. Bildiğin derzini falan da vermiş herhalde bu aralara. Güzel, çok başarılı olmuş yani. Bravo. Takdir ettim bu ustayı. Geçelim bunu da. Burada da usta asfalta imzasını atmış. Küreyi asfaltta unutmak nedir ya? Hayret bir şey ya. Bu da güzel, esprili olmuş ama başarılı yani. Neyse geçelim bunu da. Ya bu nedir ya? Yani şu vantilatörü az bir şey sola kaydırmak yerine niye bu taşıyıcı kolonu kesiyorsunuz? Amacınız ne ya? Bu kolonlardan alıp veremediğiniz nedir sizin ya? Tabii canım, zaten kolonlar kesilebilen bir şey yani. Keselim gitsin, ne olacak? Kolonların ne işlevi var yani? Neyse geçelim bunu da. Bu da yurt dışındaki duşakabin örneği. Yani onlar da herhalde ölüm meleğini temiz şekilde karşılamayı kabul ediyorlar. Muhtemelen ondan kaynaklı yani. Bunu da geçelim. Burada da yine şu kadar penceresi var abi, salon çok güneş alıyor abi diyerek pazarladıkları daire herhalde burası da. Çizgi ötesi. Çizgi ötesine açılan pencere. Film vardı öyle bir de. O geldi aklıma şimdi. Geçelim, sıradaki görselimiz gelsin o zaman. Yuh, belediyenin sulama aracı gibi ya. Hayret bir şey ya. Yani suladığı şey insanlar farkındadırlar umarım inşallah.
Yani çok da yorumlayacak bir şey yok. Geçelim bunu da. Bu da gayet başarılı bir çalışma olmuş. Böyle hani planlayarak, düşünerek, tartarak böyle 40 kere düşünüp bir kere yaptığımız bir çalışma olmuş. Sulu bank yapmışız buraya da. Çok başarılı gerçekten. Neyse bunu da geçelim. Burada da muhteşem bir kapımız var. Daire girişi herhalde burası. Bu da zayıf insanlar için tasarlanmış bir kapı herhalde. Yani buradan bir tasarımcı dayı Burak'la ben geçerim herhalde. Bilmiyorum yani. Şöyle yanlamasına. Yani amacınız neydi onu anlayamadım bu kapıyı yapmaktaki. Neyse bunu da geçelim. Evet, sıradaki görselimizde de hayallerimizi tutturamadığımız küvet oluyor bu da herhalde. Onun gibi bir şey olmuş yani bu da. Bunu da geçelim. Yine işlevini başarılı bir şekilde yerine getiren kaldırım görüyoruz burada. Rögar kapağını kapatmış. Sonra işte bir arıza olduğu zaman ya da tekrar bir işlem yapılması gerektiği zaman bu parkeleri sökeceksin, kenara alacaksın, 2 saat orayı açacaksın, edeceksin, uğraşacaksın yani bir ton. Sonra tekrar kapatmakla uğraşacaksın. Çok güzel yani, çok başarılı. Takdir ettim bunu da. Geçelim bunu da. Sıradaki görselimiz gelsin. Vay, bu da çok manidar bir tek şerefeli bir cami minaresi. Yani bu minareyi görünce aklıma şey geldi ya. Burada bir mesaj veriyor herhalde. Şiir geldi aklıma. Sakarya saf çocuğu masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Yolunun varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Şiiri geldi aklıma. Neyse o zaman bunu da geçelim. Burada da güneş görmeyen bir güneş paneli görüyoruz. Yani bunu hangi akla hizmet yaptınız buraya? Amacınız ne ya? Hayır, sağ tarafta yer de var yani. Hani biraz daha yukarıya da alabilirsin bunu. Çok başarılı olmuş gerçekten. Yani <coughs> bu da bizim ülkemizden bir örnek değil. Yani bunu bizim ustalarımız yapmaz yani. O kadar da değil lan. Ustalarımızı gömdürmeyiz bak lütfen. Yani ustalarımıza arada bir kızıyoruz ediyoruz. Onlar da bize kızıyor tabii, o ayrı da. Kol kırılır yen içinde kalır. Öyle bir şey yok yani. Al işte bu da yurt dışının ustaları. Kurban olan bizim ustalarımıza. <laughs> Bir saattir gömdüm yalnız. <laughs> İçeriğin başından beri bütün ustaları gömdüm. Evet, sırada muhteşem bir videomuz var. İzleyelim. Siz misiniz buraya park eden? Bu onun gibi olmuş ya. Hayret bir şey. Bu intikam almak gibi bir şey gerçekten. Ya hayır, betonu daha önce başıma da geldi. Şimdi Büyükçekmece'de bir şantiyede görevliydim. Neyse gece gittim. Şantiyede yatıp kalkıyoruz o süreçte. Sabah kalktım, böyle çamur gibi bir şey olmuş marşpiyele doğru tekerlerin arka tarafları. Şöyle bir baktım elimle sertleşmiş bir şey. Kazıyorum kazıyorum çıkmıyor da. Bu ne dedim, neyse arkadaşları çağırdım. Hani yok, inanamadım tabii, beton değildir falan. Arkadaşı çağırdım, kanka bu beton olmuş dedi. La deme dedim ya, öyle değildir. Neyse işte deniyoruz oradan, benzin denedik, onu denedik, bunu denedik, yok çıkmıyor. Çıkartana kadar akla karayı seçtim. Şimdi yazık günah, bu arabalar ne olacak böyle? Bütün kaporta gitmiş bir de boydan boya. Çok pis intikam almışlar, acayip yani. Evet arkadaşlar, bu içeriğimizde de görsellerimizin sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız verimli bir içerik olmuştur. Yeni içeriğimizde görüşmek üzere. Keyfiniz bol olsun. Hoşça kalın.